Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda metin belgesinde yan yana yazılan yazıları alt alta nasıl sıralarız konusuna değineceğim. Bir belgede yan yana virgül ile ayrılmış yazılı notları alt alta sıralayabilir miyiz? Elbette. Pek çok insanın başına gelebilir. Çünkü her insanın kendine has düzeni vardır ve arkadaşınızdan aldığınız notlar size uymayabilir. Şöyle ki belki bir problem formülü, belki de alınacaklar listesi ya da yapılacak listesi olabilir. Arkadaşınız yan yana yazıp size listeyi vermiş olabilir ve bu sizin alışkanlığınıza ters gelebilir. Ama bu bir sorun değil. Bunu birkaç adımda yeniden yazmadan hızlıca düzeltebilirsiniz. Virgül ile yan yana yazılan notları alt alta nasıl sıralarız? İşte arkadaşlar, adımlara geçelim. Bu işlem için bir yardımcı program kullanacağız. Yardımcı programımız ücretsiz ve portable'dır. Yani kurulumsuzdur. Notepad Plus bu konuda bize yardımcı olacak. Bu sebeple Notepad Plus'ı videonun altındaki linke tıklayarak web sayfamızdan indirebilirsiniz. Ardından alt alta yazılacak olan listeyi kopyalayıp Notepad Plus'a yapıştırmanız gerekiyor. Şöyle ki ben de böyle bir hazır sıralanmış liste var arkadaşlar. Bunu alt alta dizmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar şurada bir boşluk görüyorsunuz. Bu boşluğu seçiyorum. Bakın şu şekilde. Sonra Ctrl H'a basıyorum. Ctrl H'a bastıktan sonra ben daha önce yazdığım için burada ters slash N yazmamız gerekiyor. Ben de otomatik geldi. Sizde gelmeyecek kesinlikle. Ve buraya siz ters slash ve N yazıyorsunuz. Ardından şurada bir genişletilmiş slash R, N, T, O, X diye bir yer var arkadaşlar. Bunu eğer sizde normalde ise genişletilmiş almanız gerekiyor. Genişletilmiş aldıktan sonra tümünü değiştire tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Notepad Plus'ta yazılı olan yan yana listemiz alt alta sıralanmış oldu. Tüm işlemlerimiz bu kadar. Çok basit bir işlemle yan yana sıralanan yazıları alt alta alabildik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.